Gelin hep birlikte Terazi burcunun en uyumlu burçlarını inceleyelim. Terazi burcu Aslan burcu ile ateşli bir aşk ile birliktelik yaşayabilir. Hava grubundan olan terazi, ateş grubundan olan aslanın ateşini artıracaktır. Çift aralarında büyük bir tutkuyla cinselliğin ön planda olduğu bir ilişki yaşayabilirler. Terazi, aslanın istediği ilgiyi her zaman gösterecektir. Terazi burcu ayrıca İkizler burcu ile de çok güzel bir çift olabilir. İkizler burcu terazi burcunu kıskanmayacak ve onu özgür bırakacaktır. Özgürlükten ve kısıtlanmaktan hoşlanmayan terazi için İkizler burcu bulunmaz bir nimettir. Bu ikili özgürce doyasıya bir aşk yaşayabilirler. Onlar kendilerini ayakları yerden kesilircesine hareketli, eğlenceli, özgür bir aşkın içerisinde bulabilirler. Her ikisi de değişken, hareketli, sosyal hayata düşkün ve özgürlükten hoşlanırlar. İşte bu yüzden bir araya geldiklerinde kolay kolay birbirlerinden vazgeçemeyeceklerdir.